Merhaba sevgili çocuklar. Bu gece yine benimle beraber masallarla yolculuk yapmak ister misiniz? O zaman haydi başlayalım. Bu geceki masalımız Sinek ve Karınca. Bir varmış, bir yokmuş. Çok uzaklarda çiçekleri rengarenk, kendisi yemyeşil olan bir ova varmış. Günlerden bir gün bu ovada yaşayan sinek ile karınca kendi aralarında tartışıyormuş. Sinek kanatları olduğu için böbürlenip duruyormuş. Karıncanın da kanatları olmadığı için küçümsüyormuş. Sinek karıncaya şöyle diyormuş. Benim kanatlarım var. Uçarak istediğim yere gidebilir, dilediğim yere konabilirim. Senin gibi toprağın tozuyla hiç kirletmem kendimi. Karınca sineği dinlemiş, cevabını hemen vermiş. Bulduğun her şeye konuyorsun, bir de üzerini kirletmediğini mi söylüyorsun? Meyveye konan sen, çöpe konan yine sen. Sen mi temizi kirliyi ayırt ediyorsun? Karınca ve sinek kendi aralarında tartışırken kelebeğin onları dinlediğini fark etmemişler. Kelebek bu tartışmanın çok saçma olduğunu ve bu tartışmanın bitmesi gerektiğini düşünmüş ve şöyle demiş onlara. Boşuna tartışıyorsunuz. Bakın bana. Ben ne yerde sürünürüm ne de her şeye konarım. Çok titizim. Beğenmediğim hiçbir şeye konmam. Herkesin yaşayışı zevki farklı. Birbirimize saygı duymazsak bu ovada hep beraber nasıl yaşarız ki? Karınca ve sinek tartıştıkları için üzülmüşler, kelebeğin haklı olduğunu düşünmüşler ve birbirinden özür dileyip bu tartışmaya bir son vermişler. Ve bir masal daha bitmiş. Hepinize iyi geceler sevgili çocuklar.